Ekranların en sevilen magazin programı Gazete Magazin'den herkese merhaba. Aşklar, dedikodular, açılışlar, davetler, unutulmaz sahneler, en viral konular ve daha neler neler. Bugün sizler için yine dop dolu bir program hazırladık. Haftaya damgasını vuran haberlere ve sadece Gazete Magazin'de izleyeceğiniz görüntülere geçmeden önce gelin bu hafta bizleri neler bekliyor kısaca bir göz atalım.
Kıbrıs'ın nabzı Gazete Magazin'de atıyor.
Sevgili izleyiciler, Kıbrıs'tan herkese merhaba.
Akif önce Bodrum'u köpüğe boğdu.
Evet, şimdi sıra bende. Mikrofon İlkay'da, görev değişikliği.
Ardından İngilizcesiyle turistleri dumura uğrattı.
Just English.
Okay.
Elçin Sangu ve sevgilisi Yunus Özdiken'in Loca'da romantik anları. Yapay zeka en yakışıklı Türk erkek oyuncuyu ve en güzel Türk kadın oyuncuyu seçti. Salda serinlemeye gelenler ünlü güzellerin plaj stilleriyle nasıl terledi? Hazal Kaya kadınlar için nasıl bir ricada bulundu?
Bu övülecek de bir şey değil. Şunu yapmayın kadınlara.
Kenan Doğulu Bodrumlu müzikseverlere antik tiyatroda rüya gibi bir akşam yaşattı.
Bu hafta yine İstanbul magazin gündemi oluşturacak olaylara ev sahipliği yaptı. Çarpıcı açıklamaların yapıldığı özel davetler, oyuncu kadrosuyla yıldız geçidi yaşanan galalar, ünlülerin akın ettiği düğünler, özel röportajlar ve çok daha fazlası. Ünlüler dünyasında heyecanlı bir tura hazırsanız sırada en sıcak gelişmelerle hazırladığımız magazin turumuz var.
Nilperi Şahinkaya'dan Sakine Garipoğlu açıklaması.
Bu konuyla ilgili elimden gelen en iyi şekilde kendimi ifade etmeye gayret ettim.
Magazin camiası Boğaz'daki düğünde buluştu. Magazin dünyasında olaylar hız kesmeden devam ediyor. Bizler de İstanbul Kazan, biz kepçe haberlerin peşini asla bırakmıyoruz. Magazin turumuza bu haftanın en çok konuşulan ismi Afra Saraçoğlu ile başlayalım. Güzel oyuncu en son Mert Ramazan Demir'le dudak dudağa denizde görüntülenince aşkları ortaya çıkmıştı. Ama şimdi ise haklarında ayrılık dedikoduları var. Afra Saraçoğlu'na soruyoruz gelişmeleri.
Afra Hanım, iyi akşamlar. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bize göremiyoruz sizi.
<laughs> Dinleniyorum, tatildeyim.
Evet.
Yakın zamanda başlıyoruz.
Ne zaman başlıyor? Günü belli mi yeni sezonu?
Biz 15 Ağustos'ta çekimlere başlıyoruz.
Hı hı.
Eylül gibi sanırım yayında oluruz.
Mert Ramazan Demir'le de görüntülendiniz. Fethiye tatili oldu. Sonrasında Portekiz tatili oldu. Birliktelik var mı, yok mu? Sevenleriniz de çok merak ediyor açıkçası. Birinci ağızdan sizden duyalım. Siz neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim.
Yani bir şey söyleseniz artık, bir net cevap olsa. Siz de.
Konuşmuyorum özel hayatım hakkında ama biliyorsunuz.
Peki o zaman çok teşekkürler.
Kusura bakmayın.
Estağfurullah. İyi akşamlar.
Kolay gelsin. İyi akşamlar.
Sağ olun.
Oyuncu kadrosunda Berkay Ateş, Çağlar Ertuğrul, Merve Dizdar ve Ercan Kesal gibi isimlerin yer aldığı dijital platform dizisi Magarsus'un gala gecesi İstanbul'da gerçekleşti.
Tabii ki gurur kaynağımız Merve'ye söz vereceğim.
Gerçekten konuşmak istersen.
Yok.
Tamam, sonrası veririz. Dediğiniz gibi çok güzel bir ekip ve Magarsus'un içinde yer almak, Yunus Ozan Korkut'un yazdığı ve yönettiği bir alt metni çok kuvvetli olan, hikayesi karakterler için çok oynanası bir hikayeydi, bir diziydi. Biz de çok keyifli geçirdik seti, eğlendik çok.
Gala gecesine dizinin oyuncularının yanı sıra birçok ünlü isim de katıldı. Birce Akalay da bu isimlerden biriydi. Güzel oyuncu sevenlerini sevindirecek haberler verdi.
Tatil size yaramış efendim.
Teşekkür ederim. Güzel dinlendim.
Nasıl geçti?
Ailemin yanındaydım Bodrum'da. Sonra işte bir etkinliğimiz için bir Londra'ya gittim. Sonra döndüm bir arkadaşımın doğum günü için yine bir küçük bir seyahat ama genelde Bodrum'daydım 1,5 ay boyunca.
Set başladı mı şimdi durumlar ne?
Henüz daha başlamadı ama başlar yakında.
Hayırlısı olsun. Millet bekliyor bu arada.
Mersi.
Ersoy ve orkestrası da sahne aldı. Sahne öncesi dizi hakkında konuştuk.
Ben diziyi şimdi ilk defa seyredeceğim, yeni seyredeceğim ama çok güzel bir kadro, müthiş oyunculuklar olduğunu duydum. Çok tavsiyelerle izleyeceğim. Çok heyecanla izlemeyi bekliyorum.
Odak noktasında olan Nilperi Şahinkaya da gala gecesindeydi. Nilperi Şahinkaya'nın Sakine Garipoğlu ile çektirdiği fotoğrafı infial yaratmıştı. Hala daha yankıları süren, gündemden düşmeyen bu fotoğraf nedeniyle de Nilperi Şahinkaya'ya tepki yağmıştı. Nilperi Şahinkaya bu konu hakkında açıklama yaptı.
Çok zorlu bir dönem geçiriyorsunuz. Son yılların belki de en yoğun dönemlerinden bir tanesi sizler için. Yanlış anlaşılmalar da oldu. Biz öyle tahmin ediyoruz. Fakat sizden de öğrenebilir miyiz durumu?
Bu konuyla ilgili elimden gelen en iyi şekilde kendimi ifade etmeye gayret ettim. Sıcağı sıcağına. Yeterince sakin bir açıklama yapamadığımı söyleyenler oldu. Fakat inanın o anda sükunetinizi korumak çok zor oluyor. Çünkü bu öyle bir iddia ki çok ağır bir konuyu yeniden gündeme getiriyor ve ben de buna alet edildiğim için tabii ki çok sinirlendim. Bunun dışında aptal bilinç kampanyası başlatıldı hakkımda dedim diye çok sinirlenildi. Öyle dedim çünkü ben 13 yıldır buradayım, 2010 yılından beri. 2011 yılından beri Instagram'ım var, çok da aktif bir şekilde kullanıyorum. Gayet de şeffaf bir hayat yaşıyorum. Sizler de bunu çok iyi biliyorsunuz. Yani böyle bu aileyle görüştüğümü iddia etmek için şu 13 yılda bence bir fotoğraf dışında başka bir tane daha iddianın olması gerekiyordu bence. Hani kimle görüştüğüm, kimle gezdiğim gayet ortada 13 yıl.
Bir fotoğraf üzerinden böyle bir iddiada bulunulması bana pek akıl kârı gelmedi. O yüzden böyle dedim. Bunun dışında şunun üstünden geçmek istiyorum. Biz oyuncu olduğumuz için tabii ki yanımıza tanımadığımız bir sürü insan geliyor, fotoğraf çektiriyor, sohbet ediyoruz. Yani ben tanımadığım insanlarla bir araya gelmeye alışık biriyim. Çünkü böyle bir hayat tarzımız var. Bu hayat tarzında her yanıma gelene kimliğini soramam. Böyle bir şey mümkün değil. Çok teşekkür ederim sorduğunuz için. Bu benim son açıklamam.
Feyyaz Şerifoğlu ve sevgilisi Merve Dinçkol'u Arnavutköy'de bir mekandan çıkarken görüntüledik.
Nasılsınız? Afiyet olsun.
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkürler. Nasıl geçiyor sezon, yaz sezonu sizin için? Uzun süredir göremiyoruz sizi.
Güzel geçiyor. Yani projeyi bitirdik. Biraz kafamızı dinledik. Şimdi de tatilden sonra biraz işleri toparlama sürecindeyiz. Keyfimiz yerinde.
Bodrum tatili nasıl geçti, neler söyleyeceksiniz?
Evet. Güzel geçti vallahi. Ufak ufak böyle birkaç günlük tatiller yaptık bu sene. Şimdi artık tatil bitti diyelim. Artık işe başladık. Bundan sonra artık bakacağız.
Eşiniz Özge Gürel'le evliliğiniz çok yolunda görünüyor. Aman nazar değmesin. Sosyal medyada da çok beğeniliyorsunuz. Bunun sırrı nedir?
Ya biz olduğumuz gibiyiz. Yani samimiyeti herhalde diyebilirim. Yani biz her zaman olduğumuz gibi davranmaya çalışıyoruz. Herhalde o da yansıyor.
Peki geçtiğimiz günlerde de yakın dostunuz Kaan Yıldırım da Pınar Hanım'a evlilik teklifi etti. Siz onunla ilgili neler söylemek istersiniz? Hiç konuştunuz mu? Tebrik etme durumunuz oldu mu?
Yok, daha konuşamadım. Onlar daha yurt dışında. Yani daha arayamadım Kaan'ı ama o beni mutlaka arayacaktır biliyorum dönünce. Mutluluklar diliyorum.
Dizilerin yüzü single. Asobar ve Emir Kaya rüya gibi bir düğünle evlendiler. Yapımcı Emir Kaya ve moda tasarımcısı Sevda Asobar önceki akşam bir ömür boyu mutluluğa evet dediler. Çiftin düğününde İrem Derici sahne aldı.
Biz çok mutlu olduk, siz de mutlu olun.
Ne güzel. Çok memnunum. Ben şu an hayatımdan çok memnunum. Ben de mi evleniyorum sizle? Hii. Evet, düğünün seyri değişiyor efendim. Bu arada bir gelenekmiş bu. Biri seçilirmiş gelin ve damat tarafından ve o da evlensin diye yüzük takılırmış. Bileydim manitayı getirirdim. Böyle bir adet olduğunu bilmiyordum. Diğerini kime takıyoruz? Onu da bana takalım. Bana benden hayır var. Sevgilim yok. Ya var da burada yok. Ben alayım eve götürüp takayım ona. Öyle mi yapalım?
Garanti olsun.
Tamam. Şimdilik ben takayım o zaman. Tamam. Tak anam. Ha, oh, tamam. Ben de evlenmişimdir. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Düğüne katılan bir diğer isim de Hande Yener'di.